9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 177. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 177 Görsel 5'te öğrenci, cismi F kuvvetiyle A noktasından alarak kitaplığın en üst bölümündeki B noktasına H mesafesi kadar yer değiştirterek bırakmıştır. Uygulanan kuvvet ile hareket yönü aynı doğrultudadır. Görsel 6'da öğrenci, cismi yatay düzlemde F kuvvetiyle A noktasından B noktasına kadar kucağında taşıyarak cismin X mesafesi kadar yer değiştirmesini sağlamıştır. Uygulanan kuvvet ile hareket yönü aynı doğrultuda değildir. Fizik öğretmenimiz, yapılan eylemlerin sonunda gözlemci öğrencilerden konuyla ilgili çıkarımlarda bulunmalarını istedi. 1. Yorumcu, ilk 5 öğrencinin yaptığı gösterimde cisme uygulanan kuvvet ile cismin hareket yönünün aynı doğrultuda olduğu görüldü. İkinci yorumcu, 6. öğrencinin yaptığı gösterimde diğer gösterimlerden farklı olarak cisme uygulanan kuvvetin yönü ile cismin hareket yönünün aynı doğrultuda olmadığı görüldü. Üçüncü yorumcu, günlük hayatta yaptığımız her eylemde enerjiye ihtiyaç vardır. Dördüncü yorumcu, yapılan her gösterimde cisim üzerinde enerji aktarıldı. Cismin enerjisi aktarılan enerji kadar değişti. Beşinci yorumcu, yapılan gösterimlerde cismin temas ettiği yüzeylerdeki sürtünme kuvveti nedeniyle cismin hareketi sırasında sahip olduğu enerji azaldı. Altıncı yorumcu, sürtünme kuvveti sebebiyle cismin enerjisinin bir kısmı ısı enerjisine dönüştü. Yedinci yorumcu, cismin hareket edebilmesi için cisim üzerine etki eden kuvvetin, sürtünme kuvvetinden büyük olması gerekir. Sekizinci yorumcu, cismin üzerine birden fazla kuvvet uygulanırsa cisim net kuvvetin etkisi altında yer değiştirir. Dokuzuncu yorumcu, fizik bilimine göre kavramın üç temel bileşeni bulunur. Bunlar, cisim, kuvvet ve yer değiştirmedir. Birinci verilen bilgilerden yararlanarak iş kavramını nasıl tanımlarsınız? Cevap, fiziksel anlamda iş yapmak bir cisme etkiyen kuvvetin o cisme kendi doğrultusunda yol aldırması ile gerçekleşir. Fiziksel olarak işin sıfırdan farklı olması için kuvvet ile alınan yolun çarpımının sıfırdan farklı olması gerekir. Günlük hayatta bir işin yapılabilmesi için enerjiye ihtiyaç vardır. Kuvvet uygulayarak gerçekleştirilen enerji aktarımı iş olarak tanımlanır. İkinci, öğrenciler bir cismi yatay, düşey veya eğik düzlem üzerinde F kuvvetiyle A noktasından B noktasına x kadar yer değiştirmek için iterek veya çekerek taşımıştır. Uygulanan kuvvet ile hareket yönü aynı doğrultudadır. Cümlesi sizce neden fizik biliminde iş kavramını ifade eder?
Açıklayınız. Cevap: öğrenciler bir cismi yatay, düşey veya eğik düzlem üzerinde F kuvvetiyle A noktasından B noktasına AX kadar yer değiştirmek için iterek veya çekerek taşımıştır. Uygulanan kuvvet ile hareket yönü aynı doğrultudadır. Cümlesinde yer değiştirmenin sebebi uygulanan kuvvettir. Fizik bilimine göre iş kavramının üç temel bileşeni bulunur. Bunlar, cisim, kuvvet ve yer değiştirmedir. Bu sebeple cümle, fizik biliminde iş kavramını ifade eder. Üçüncü iş ile enerji arasındaki ilişki için ne söyleyebilirsiniz? Açıklayınız. Cevap: günlük hayatta bir işin yapılabilmesi için enerjiye ihtiyaç vardır. Enerji, iş yapabilme yeteneğidir. Bir cismin üzerinde iş yaparsanız o cismin enerjisini artırırsınız ya da azaltırsınız. Enerjideki değişim miktarı yapılan işe eşittir. 9. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 177 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.